Türkiye Dokuma Atlası projesinde sayılı ata mirası kumaşlar listesine giren Cicili Kuşak'ın yaşatılması için aranan el dokuma tezgahı bağışçılar tarafından Olgunlaşma Enstitüsü'ne bağışlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın yakından ilgilendiği Türkiye Dokuma Atlası projesinde Kütahya'dan listeye giren Domaniç yöresine ait Cicili Kuşak için aranan tezgah bulundu. Şaphaneli bağışçılar ata mirası olan ve atıl vaziyette bulunan tezgahı Kütahya Olgunlaşma Enstitüsü'ne bağışladı. Yapılan tadilatlar sonrası eski işlevine kavuşan tezgah ile usta öğreticilerinin elinden ata mirası, Cicili Kuşağı yeniden dokunmaya başladı.
Türkiye Dokuma Atlası projesi kapsamında Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin bizzat kendisi ilgilendiği bir proje. Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü ile birlikte başlamış. Biz de Kütahya olarak, Olgunlaşma Enstitüsü olarak Domaniç kumaşından başladık. Çünkü artık bu kumaşı dokuyan yaşlı teyzelerimizi kaybetmeden bir an önce öğrenerek bu geleneği yaşatalım istedik. Domaniç yöresinin kumaşı Cicili Kuşak, Şaphane'den de bulduğumuz atıl vaziyetteki tezgahı, dokuma tezgahını işlevsellik kazandırarak bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan dolayı duyduğumuz mutluluğu da size tarif edemem. Gerçekten çok güzel bir şey. Öncesi ve sonrası burada yansıtmıştık. Şu anda kullanılan bir tezgah haline geldi. İnşallah diğer ilçelerimizden de yok olmaya yüz tutmuş el sanatlarına, dokuma olsun, giyim olsun, yani Olgunlaşma Enstitüsü'nün misyonu dahilinde yaşatmaya devam edeceğiz.
Bu el tezgahının ilk çocukluk yıllarımda dokunmasına şahit olan, dedemin imal ettiği, babamın da ustalığını gösterdiği, çalıştığı, bizi de bu tezgahta kazandığı parayla büyüttüğü bir tezgahtır. Biz de bunu kurumumuz bir şekilde vesile oldu, tanıştık Erol Bey'in vesilesiyle. Talep ettiler. Biz de kurumumuza bağışladık atıl vaziyette olan bu tezgahımızı. Şaphanenin en eski mesleklerinden olan Osmanlı'dan beri süregelen dokumacılık el sanatları ürünün son temsilcisidir bu tezgah. Bunu da 500 sene Şaphane halkı bu tezgahla her evin altında üretim yaparak geçimini sağlamış. Ama 60'lı yıllardan sonra Sümerbank fabrikaları kurulunca bu tezgahların ekonomik ömrü bitmiş. Ecdadımızın el emeği göz nuru olan ürünlerini kaybolmaması için, bunların üretimini çoğaltması için bir vesile oldular.
Duyunca Şaphane'de biliyordum zaten dokumacılık yapıldığını. Çeşitli vesilelerle sürmüştü. Duyunca işte Mehmet'le irtibata geçtik. Akraba da olduğumuz için Tezgahın buraya kazandırılmasını sağladık. Bunlar da atıl kaldı. Bunlar da yolluk dokunurdu eskilerin deyimiyle. Eski kumaşlar değerlendirilirdi. Eski kumaş parçalarından iplik yapılır kalınca yolluk dediğimiz yere serilen, makatlarda kullanılan yani sedirlerde kullanılan örtü veyahut da işte şeyden yapılan sedirlerin arkasında sırt şeyi vardı, saman dolgulu. Onların üzerine katlanır, katlanır. O şekilde evde oturma alanı olarak da kullanılan bir ürün olarak devredeydi.